Bu gizli iç inşaat projesi, evrenin sana olan en yüksek inanç eylemidir. Senin şimdiye kadar bildiğin her ilişki taslağını aşan bir şeye hazırlandığının kanıtıdır. Terk edilmiyorsun. En kutsal görevle görevlendiriliyorsun, kişisel tarihinde daha önce hiç var olmamış bir aşk için yaşayan, nefes alan bir ev haline gelmek. Sen yeni bir bağ kurma olasılığını doğuruyorsun. Ve her doğum gibi, bu da korunmuş bir içsel gebelik süresi gerektirir. Sessizlik senin kozandır. Sızı, kanatlarının oluşmasının basıncıdır. Ve işin o güzel şakası şudur, bu içsel birlik stabilize olduğu an, gerçekten kendi evin olduğun an, bir başkasında ev aramayı bırakacaksın. Dünyada tam bir sığınak olarak yürüyeceksin. Ve o sarsılmaz yerden bir başkasını zahmetsizce tanıyacaksın. Ona ihtiyacın olduğu için değil, aynı sessiz ev dilini konuştuğunuz için. Ve bu tanıma, bir arayışla değil, zaten devam etmekte olan bir kutlamayla başlayan bir hikayedir. Kendi karanlık nadas toprağında başlattığın bir kutlama. Kendi kalbinin içinde o en önemli köprüyü inşa ettiğin yer. Peki inşaatın bittiğini nasıl anlarsın? Toprağın bahara geçtiğine dair o pratik işaretler nelerdir? Ve bu yeni yerden dünyayı nasıl yönetirsin? İşte bu, ayırt etme, sinyaller ve her şeyi değiştirebilecek o korkusuz tanıma sanatı hakkında bir konuşmadır. Şimdi burada duruyorsun. Bir yolun sonunda değil, bir vahyin tam ortasında.